Şu an Büyük Çakıl Plajı'nı en tepeden gören noktadayım. Küçük Çakıl Plajı'ndan gelirken bu yoldan geçerek sağa kıvrılıyorsunuz ve şu an hemen karşımda. Ee, adından anlaşılacağı üzere gerçekten buradan baktığım zaman büyük çakıllardan oluşan bir plaj olduğunu görüyorum. Ee, daha önce bahsettiğim Küçük Çakıl Plajı'nın o minicik, e, koyuna göre burası daha büyük bir koy ama kocaman bir koy diyemem. Burada, e, gördüğüm pek çok koya göre, e, oldukça küçük sayılır. E, ş-, diğer özel plajları, e, düşünürsek burası biraz daha halk plajı görünümünde. E, ama deniz oldukça berrak. E, bir noktaya kadar sığ görünüyor. Ne kadar diyebilirim? Yaklaşık herhalde iki metre kadar yürüme mesafesinde sığ. Sonra bir anda derinleştiğini görmek mümkün. Eee, bugün hava biraz bulutlu, güneşli, değişken bir havaya sahip. Eee, aslında yaz döneminin belki de, eee, en keyifli zamanları, çok da bunaltmadan, eee, zaman geçirebilirsiniz ama yine de nem oranını oldukça yüksek hissediyorum. Tam karşımda plajın sol tarafında, eee, e, can kurtaran ekibi olduğunu görüyorum. Hatta, eee, yelekler, şişme botlar da mevcut orada. Eee, yan taraflar kayalık. Eee, arka tarafta kafe, restoran gibi küçük ahşap masa sandalyelerin bulunduğu bir nokta var. Birazdan yakın çekim de yapacağım tabii ki ama önce size tepeden görünüşünü göstermek istiyorum. Şu an Büyük Çakıl Plajı'nın girişindeyim. Hemen sağ tarafta bir otopark var. Ücretsiz bir şekilde otoparka arabanızı bırakabilirsiniz. Anladığım kadarıyla burada şezlonglar için de bir ücret ödemiyorsunuz. Ayrıca ücretsiz Wi-Fi bağlantısı mevcut. Ee, merak ediyorum, burası özel mi yoksa devlete ait bir plaj mı? Ee, yani ücret ödememek de garip geldi açıkçası. Ama sadece burası için, e, bahsetmiyorum. Küçük Çakıl Plajı tarafında gittiğim, e, görüntülerini daha önce paylaştığım yerde, e, orası aslında Otele ait bir plajdı. Ee, yalnız çıkışta yine şezlong parası olmadığını söylediler. Sadece yediğim içtiğim şeylerin parasını ödedim. Açıkçası onlar da oldukça makuldü, ee, bir otel, e, plajına nazaran. Fiyatlar çok yüksek değildi. Her şeyden şikayetçiyiz değil mi? Para alsalar dert, almasalar <laughs> niye almıyorlar diyoruz. Ama bir görevli bulup soracağım. Hatta şu yan tarafta bungalov tarzı küçük yerler gördüm. Oradalar, e, kiralık mı? Onları merak ediyorum. O yüzden şimdi bir görevli arıyorum sormak için. Şu an Büyük Çakıl Plajı'ndayım biliyorsunuz. Ee, burada Yakamoz, e, Restoran'ın işletmecisi Mutlu Bey'le tanıştım. Ee, Mutlu Bey'den burayla ilgili bir takım bilgiler almak istiyorum. Ee, biraz bahsedebilir misiniz bura hakkında? Ne söyleyebiliriz?
Burası Kaş'ın en bakir e, plajlarından birisi. Kalmış plajlarından birisi diyelim. E, plajımızda altı tane işletme var.
Hı hı. Hı hı.
Bu sene dörde düştü. Şöyle düştü. Üç işletme bir araya geldik. Pandemiden dolayı. İsmini de Pandemi Birliği koyduk.
Hı hı.
İyi de oldu. Birlikten güç doğdu.
Kesinlikle öyle.
Evet. E, denizimiz güzeldir. Soğuk akıntı vardır. Akıntı suyu.
Hı hı.
Biraz soğuktur. Herkese göre değil. Bazıları sever, bazıları sevmez. Çakıllıdır denizi.
Evet.
Gelirken ayakkabılarınızı unutmayın. Deniz ayakkabılarınızı.
<chuckles>
Herkes onu söyler.
Hı hı. Ee, peki şezlong ücretleri hakkında uygulanan prosedürle ilgili bir bilgi alabilir miyim?
Böyle. Tabii şezlonglardan normalde ücret almıyorduk ama bu sene şey yaptık. Ee, kişi başı bir limit koyduk.
Hı hı.
Onu geçmezlerse e, üzerine de bir şezlong ücreti aldık.
Peki bu limit nedir?
Limiti elli lira koyduk bu sene.
Aha.
Geçmezse e, hesapları e, yirmi lira şezlong ücreti yapıyoruz.
Yani kişi başı elli T L'lik, e, yiyecek içecek, e, masrafınız olmazsa eğer, e, yirmi T L şezlong için ücret ödüyorsunuz. Ama elli liralık limiti geçerseniz şezlong için ayrıca bir ücret ödenmiyor.
Zaten bir bira bir patates olayı bitiriyor.
Hı hı. Kesinlikle, evet.
elli lira deyip gözü büyütmemek lazım.
Doğru söylüyorsunuz. Peki ben gelirken şu yan tarafta birkaç tane, e, bungalov, e, oda, ev tarzında yerler gördüm. Onlar kiralık mıdır? İnsanlar gelip burada konaklayabiliyor mu?
E, orası da otel diye geçiyor aslında, pansiyon diye.
Hı hı.
E, onlar da kiraya veriyor arkadaşlar, diğer işletmeler.
Hı hı. Bur-
Onların orası, işte burası da böyle sadece plajımız var.
Burada toplam altı işletme olduğunu söylemiştik en başta.
Evet.
Restoranlar zaten birlikte bir birlik, pandemi birliği şeklinde hareket ediyorlar bu, bu, bu sene. Ee, karşıda, e, bahsettiğimiz kalabileceğiniz, burada konaklanabilecek yerler var. Ee, başka şu karşıda teras, orası da bir kafe restoran tarzında bir yer sanırım.
Evet, orası da işletme. Ha, evet evet. Orası da işletme. Evet.
Okay.
Burada da Ömür Beach var.
Hı hı.
Yakamoz, Omlet, Mehmet abinin yeri.
Tamam.
Mehmet'in yeri.
<chuckles> Çok teşekkür ederim bilgi için.
Sağ ol, sağ ol.
Mutlu Bey'e teşekkür ediyoruz.
Her zaman.
Tavsiye ediyorum buraya gelmenizi. Ee, denizi önce sığ başlıyor ama herhalde iki metre kadar sonra derinleşiyor değil mi?
Bekleriz herkesi. Ee, biraz daha, biraz daha, daha fazla. Daha fazla. İki buçuğu bulur, üçü bulur.
Daha fazla. Hı hı. Evet. Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Şu an Büyük Çakıl Plajı'nda, Yakamoz Restoran'da Mutlu Bey'le oturuyoruz. Ee, bana buraya has bir içecek tavsiye etti. Ee, gördüğünüz gibi muhteşem görünüyor. Henüz gerçekten tadına bakmadım. Çok merak ediyorum. Çekim yaparken özellikle, e, bakmak istedim. Ee, önce tadına bakacağım. Sonra Mutlu Bey'den bilgi alacağım. Bu arada sosyal mesafeden dolayı bu şekilde oturuyoruz ve çok yüz yüze konuşmamaya çalışıyoruz. Çünkü ben maske taktığım zaman, e, konuşmakta zorlanıyorum biraz. E, ismi neydi Mutlu Bey?
Mangolata.
Mangolata. Bakıyorum. Hmm. Mango da var galiba bunda.
Tabii var.
Wow. Biraz bilgi alalım mı bunun hakkında?
Mangolata iki yıllık bir içeceğimiz. Alkollüsünü de yapıyoruz.
Hı hı.
Böyle alkolsüzünü de yapıyoruz. İçerisinde mango, mango parçaları diyelim biz ona. Ee, hafif nane ve mango suyu biraz da.
Muhteşem.
Buz tabii.
Ee, ve buzlu, e, parça buz var galiba değil mi içinde?
Parça buz, kırık buz, evet.
Ee, inanılmaz lezzetli ve görsel de harika. Ben mangoyu çok seviyorum zaten. Ee, bu beni ekstra mutlu etti. Buraya gelip e, zamanınız yoksa bile plajda vakit geçirmeye sadece mangolatayı içmek için muhakkak uğrayın. Muhteşem lezzetteki mangolatayı içtikten sonra gördüğünüz gibi yeni bir içecek daha geldi bana. <laughs> Bu da limonata. Ee, görsel olarak da oldukça başarılı. Şimdi hemen test etmek istiyorum. Bakalım tadı nasıl. Çok başarılı. Gerçekten sıcak yaz günlerinde içebileceğiniz en iyi içecekler diyebilirim. Biraz da bu limonata ile ilgili bilgi alabilir miyim Mutlu Bey?
Tabii ki de kışın limonu suyunu sıkıp sorbeye çeviriyoruz.
Hı hı.
Sorbe haline getirip onları saklıyoruz dipfrizde. Yazında böyle sulandırıp buzlandırıp tekrar içine biraz da naneyle e, limon kabuğu koyup çekip veriyoruz.
Efsane. Kaş'a gelip e, Büyük Çakıl Plajı'ndaki Yakamoz Restoran'a e, Mutlu Bey'in yanına muhakkak uğrayın. Kendisi de çok nazik ve samimi bir insan. E, çok iyi karşıladı beni. Çekinmeden bilgi verdi. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum. E, bu içecekler için kesin gelin.
<laughs>